Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber gözü kapalı resim çizecek ama annemin şunlardan kaybolduğu için ona yok.
Benim var burada. Evet, başlayalım.
Burada yarışmalar yazıyor. Ee, Cemre ve şey Manolya. Şimdi ilk hangisi, ilk şunun hangisini çizelim? İlk bunu çizelim.
Ama söylemeyeceksin ne çizeceğimizi.
İlk bunu çizelim arkadaşlar. Bir bakalım ilk önce biz.
Ben hazırım.
Bak. Her yerine... Niye kapadın? <laughs>
Hazır. <laughs>
Niye kapadın?
Bana kalem verin.
<laughs> Ay, şimdi bunu biz bakacağız.
<laughs>
Baktıktan sonra bu yerine koyacağız. Gözümüzü kapayacağız, yapacağız. Şimdi şuraları şöyle.
E ona baktıktan sonra çizerim ya.
Gözümüzü kapayacağız.
E tamam, önce elleyerek yapsaydık gözümüz kapalı.
Güzellerini de öyle yapacağız.
Tamam.
<laughs> Kazanana bu arada yüz T L.
<laughs> Hatta şu an çizelim.
Kazanana yüz T L veriyoruz. Bekle. Şimdi
Hayır, hepsini kazanana o kadar param yok.
işte hayır işte. Hepsini kazanana da yüz T L.
Tamam, çok iyi inceledim şu an.
Şöyle tam kapayalım.
Kapayalım. Bakma sakın.
Tamam. Nasıl ya?
Kağıdı da boşa kullanmayalım. Yarı yarıya yapalım bak.
Hayır, arkasını.
Hayır, çok oluyor.
Kalemi açtık mı? Ay, göremiyorum. Nasıl bir şey çıkıyor? Hatırlamıyorum ki nasıl bir şey olduğunu. Aa, bitti benim.
Diyorum kötü olduğunu.
Bitti.
Niye? Kaç saniye?
Benim bitti. Benimki bitti. Sen de yap.
Benim de bitti.
Açıp, açıyoruz. Bir, iki, üç.
Kaç?
<laughs> Aa, arkadaşlar şöyle oldu.
Benimki daha güzel. Benimki daha güzel. Benimki, benimki böyle.
Benimki şöyle. Bence kiminki?
Benimki.
Annen kazandı. Şimdi şöyle Manolya'ya artı atıyorum.
Tamam.
Attım. Şimdi kapa şimdi de diğer şu ben arkasını çevireyim. Şey de bu. Bu da böyle bir şey. Çiçek. Şimdi ilk önce niye kapadı?
Elleyeceğiz ya.
Ben hangileri olduğunu biliyorum zaten.
E ama o zaman ne anla? Ona rağmen yapamıyorsun.
Evet. İş bakalım.
Bakalım.
Şimdi şuraları şöyle. Biraz zor bu da. Çok zor değil. Tamam, ben kapatalım.
Kapatalım.
Bir. Şöyle. Bir, iki, üç.
Kapattım.
Ben de kapadım. Nerede kaldı? Şimdi şöyle bir tane şey vardı. Nasıl bir şey olacak acaba? İşte şurada çitler vardı.
Tamam açalım.
Açalım. Tamam da yuvarlak mı o çiçek? Yani oradan bari. Bak benimki daha çok benzedi.
<laughs> Arkadaşlar benimki böyle bir şey oldu. Buna puan verir zaten. Sen hangisi diyorsunuz? Zaten buna puan verdiğini bildiğim için anneme artı atıyorum. Ama o yüz T L'yi ben alacağım.
İyi. yüz lira vereceksin bana.
Hayır, o yüz T L'yi ben alacağım. Artı, eksi, eksi.
Bak kağıdı verimli kullan.
Evet. Döndürüyorum. Heh.
Döndür.
Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar diğeri bu.
<laughs>
Bunu bas bakın şöyle.
Ay, kuşucuk. Çok tatlı.
Lama.
Lamba, lama.
Lazy. Evet bakalım. Şöyle bir şey. Size bakın şöyle.
Aa.
Merhaba. Tamam şöyle. Şöyle. No. Bak şurası şöyle çizmeyeceğiz. Şöyle yan çizeceğiz ama. Şöyle tamam. Kapatalım. Hadi. Bir, iki, üç. Bu sefer çok güzel çizmem lazım benim. Bu sefer çok ama. İnşallah güzel oluyordur. Biraz çok korkuyorum.
Tamam.
Açmak yok.
Tamam.
Çok az kaldı. Dur. Sil, sil, silmek yok değil mi bir şeyler?
Hayır canım, ne silmişsin?
Dur silmek zaten. Bir, iki, üç. <laughs>
Aa ne tatlı. Baktın mı?
Bakmadım.
Yemin et.
Vallahi.
Çok güzel.
Arkadaşlar annem çok komik olmuş.
<laughs> Tabak kalk.
Net benimki bu sefer.
Evet, eksi. Olmadı. Hep kazanacak değiliz ya.
Hmm.
Ee,
Ve sıradaki bu. Ama
<laughs> Tamam orasını alma, boş ver.
Oha! Bak böyle durdu.
Peki.
Arkadaşlar sıradaki bu. Böyle sayıları fark etmez, tuşlarını yapalım yeter. Bakalım bir sen de bak.
Bakıyorum, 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 bak. Sertaç Gümüş iki yüz on iki.
Biraz sesli konuş. Konuş.
Kaç tane tuşu var?
Ama bak ben tam bütün tuş, tuş ay, sayı öylesine yapacağız mesela şöyle.
Ha, ben hep bütün tuşları aklımda tutamam ki.
Hadi yavaş hadi bir, iki, üç.
Hiç aklımda tutamadım. Bence sen bakıyorsun.
Nasıl bir şeydi?
Hiç olmadı.
Benim oluyor sanki. Çok büyük yaptım. Büyük olmaz bir şey değiştirmez sonuçta. Bitti.
Bitti.
Aç.
Benimki daha iyi olmuş. Sertaç Gümüş orada mı yazıyor?
<laughs> Arkadaşlar. Yine tabii ki de annem.
Tabii ki ben. Tabii ki. Bakın arkadaşlar bakın.
Eskiden çok iyi yapıyordum. Eskiden çok iyi yapıyordum, hatırlıyor musun? Ama şunu çok güzel yaptım.
Evet o doğru.
Şöyle. Şimdi bana eksi, sana artı.
Şimdi ne yapacağız? Daha var mı?
Var tabii.
Aa, başta dinliyorum.
Şimdi burada radyo var. Şöyle.
Uykum var. Evet bakalım. Hı?
Öyle ama. Ama bunu böyle çizelim. Şöyle.
Bence de öyle daha hoş oldu.
Düğmelerle falan çizmemiz çok gerek yok. İste, istersen çizebilirsin. Tamam bakayım bir şöyle biz de bakalım.
Hmm.
Sesli konuşuyor.
bir, iki, üç, dört, beş.
Fazla bağırarak konuş.
beş tuşu var. Bir anten var.
Ne?
İki de hoparlör.
Tamam. Ben yaparım.
Ben yapamam.
Bekle.
Bu sefer Cemre yapacak, inanıyorum. Tabii ki ben.
Benim de bitti. Aç. Açsana.
<laughs> Seninki olmadı mı? <laughs> Olmadı, olmadı. Evet, şimdi Cemre'yi görüyoruz. Aç Cemre'cim. Muhteşem. Bu ne kız şey? Ne bu?
Aa şey kas yani böyle hani e, filmlerde oluyor ya böyle
Filmlerde evet. Onun bir adı var galiba.
hatırlayamadım da anneminki de böyle
Galiba bana puan vereceğiz. Ha ha ha. <laughs>
artı eksi. Bu sefer net alacağım. Net almam gerekiyor.
Net alacak. Net.
Evet arkadaşlar sıradaki tura geçtik. Benim kağıdım nerede? Burada. Bu ne kağıt başka? Şey geliyor.
Dedim.
Evet arkadaşlar şimdiki böyle. Bu bakın lamba aslında. Şöyle de pili azıcık az şu an.
Azalmış evet. Alırız ya ona pil.
Ay pil değil şarjda ya bu.
Aa evet. Unuttum ben onu.
Çıkıyor. Neyse.
Terliğine takarsın.
Şimdi bakalım ve tele girmez o. Bak ucuna.
Girer.
Girmez. Neyse. Böyle televizyon. Böyle. Civciv.
E bir de civciv mi yapacağız ben?
Tuş. Şurası. Başlayalım mı?
Evet başlayalım.
Bu arada bakın siz saçlarımı görmediniz. Hep beraber.
Ben yaptım. Çok güzel olmuş. Çok yakıştı.
Evet takıyorum. Hile yapmıyorsun evet.
Yarın bir daha yaparım.
Bence hile yapıyor bu.
Hayır, hile yapmadım.
Hadi bir, iki, üç.
Kamera kayıtları var.
Hile yapabilirsin.
Yapamam.
bir, iki, üç.
Hı. <laughs> Benimki yine benzemiş. Benim civcive bak. Katil civciv. Sen niye öyle soba gibi yaptın onu? Yuvarlak ya.
Göstermişimdir.
Hayda, onu mu yapacağız? Neyse kare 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 kare.
<laughs> Aa ben sana artı atmadım.
Evet, hakkımı yeme.
Artı eksi. Sen kazandın yüz T L senin olacak.
Tamam neyse.
Bakayım kaç artın var senin. bir, iki, üç, dört, beş, bir.
Yani benim param bende mi kalacak? He? Benim param bende mi kalacak?
Evet arkadaşlar son iki turumuz.
yüz T L'm var mı?
Son iki turumuz kaldı.
Bana da bir elli T L verirsin.
Niye?
Bana.
<laughs>
Şöyle bakalım şimdi.
Üç kağıtçı.
Bakalım şimdi.
Baktım ben.
Bekle.
Korkuyorum doğru yapmaya. Yanlış yapayım bari.
üç. üç. Seninki ne?
Burası kare. Burası. <laughs> Bence benimki.
Ya kiminki ya? Bu ne? Bu ne? Bak bu daha iyi benimki.
Hadi seninki olsun o zaman.
Sorayım babama. Evet arkadaşlar, annem kazandı.
Artı, artı kocaman madalya istiyorum.
Artısını atıyorum. Siz konusunda bir şey diyeceğim ama. Siz biliyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben kazandım.
Yapma.
Ben kazandım.
Siz... <laughs> Hayır bu var.
Olsun yine de ben kazandım.
Sıradaki şey bu. Bunu yaparım.
Mouse.
Net yapacağım.
Fare.
Yapacağım.
Fare.
Bu arada böyle.
Sonuç gördüğünüz gibi artı değer. Ben kazandım. Ne yemek yapacağım ben ya?
Acaba o altın mı? Tamam, bir, iki, üç. Net benim. Seninki tuvalete benzemiş. Ya tuvaletine.
Hayır, yanına mouse yazınca mouse olduğu mu anlaşılıyor? Evet, seninki benzemiş. Benimki tuvalete benzemiş.
Benimki, değil mi?
Kesinlikle seninki.
Bakayım arkadaşlar, tabii benimki, değil mi? Anneminki tuvalete benzemiş. Yani tuvaletine, benimki mouse'a benzemiş.
Hatta burayı yapmışlar sanki.
Evet, bana artımı atayım.
Tamam, sonuçları açıklayalım artık.
Evet arkadaşlar, tam bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuz böyleydi. Şimdi sonuçları açıklıyorum.
İki ben tabii ki.
Cemre eksi art Manolya artı Cemre eksi man, şöyle yapayım. Cemre'ninkiler, yani benimkileri sayıyorum. Eksi eksi artı eksi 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 artı. Anneminkileri sayın. Artı. Evet arkadaşlar sayıyorum. Cemre'ninkileri eksi bir şey yapabilirsin, öyle şeyler yapma. Yap tamam yapma bu ne ya? Arkadaşlar başlıyorum. Yap.
Eksi eksi artı eksi eksi artı artı eksi eksi artı eksi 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 artı benimkiler annemkileri sayıyor. Artı artı eksi artı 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 eksi. Bu arada ben şuna bakmıştım.
Oo. Oo, o zaman full eksi.
Hayır, bir artım var.
Bana on lira vereceksin o zaman.
Bir artım var. Bunda artım var.
İyi hadi bakalım. Neyse dürüst davrandığın için on lira vermene gerek yok.
on lira mı?
Eline sağlık.
yüz T L, yüz T L.
Hayır sen bana yüz vereceksin, bir de on lira daha istemiştin.
Niye?
Üçkağıtçılık yaptığın için.
Ama sen de bana otuz T L.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Dur para, dur dur paraları verirken çekeceğim.
Ne parası?
Hayır, otuz T L verirken çek bari. otuz T L, otuz T L'm ver. Bana paranı alayım.
Aa, bir de otuz lira aldı benden.
<laughs> Olsun, iki tane artı aldım sonuçta. Tamam, bir artı.
Ya bir artıya otuz lira aldı.
<laughs> İki.
E bu durumda benim üç yüz lira almam lazım.
İki. <laughs> Ne alaka?
E kaç tane artım var?
Tamam hadi. yüz otuz, yüz otuz vereceğim.
Sen çok çamura yatıyorsun. Tamam ver.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.